Sağlık Bakanlığı kanser taramalarını ücretsiz hale getiriyor. Bu duyuru birçok insan için büyük bir umut kaynağı. Artık kanser taraması için randevu almak daha kolay olacak. Vatandaşlar bu tarama hizmetinden faydalanmak için kısa mesaj alacaklar. Evet, doğru duydunuz. SMS ile bilgilendirme yapılacak. Bu uygulama erken teşhisin önemini vurguluyor. Kanser, erken tespit edildiğinde tedavi edilebilir bir hastalıktır. SMS ile gelen bilgiler hangi tarihte ve nerede tarama yapılacağını gösterecek. Bu, insanların sağlıklarını önemsemelerini teşvik edecek. Düşünün, belki de hayat kurtaran bir adım atıyorsunuz. Ücretsiz kanser taramaları herkesin erişiminde olacak. Sağlıklı bir toplum için bu fırsatı kaçırmamak gerekiyor. Kanserle mücadelede herkesin rolü var. Kendinize ve sevdiklerinize bu hizmeti hatırlatın. Sağlık en büyük zenginliktir. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır.